Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukluğumun lezzeti klasik şekerpare tarifini paylaşmak istiyorum. Ağızda dağılan kıyır kıyır garantili bir tariftir. Güvenle deneyebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden tatlımızın yapımına hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Bir yoğurma kabına öncelikle katı yağımızı, bir tam yumurtamızı ve 2 yumurtanın sadece sarısını ekliyoruz. Daha sonra üzerine 2 Türk kahve fincanı pudra şekeri ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bu malzemeleri elimizle birbirine karışana kadar güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra kontrollü bir şekilde un ilave ediyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamızı da ekliyoruz ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Çok sert olmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Benim hamurum 4,5 su bardağı un aldı. Kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. Bakın kıvamı çok sert değil. Hazırlamış olduğumuz hamurdan cevizden biraz daha küçük olacak şekilde parçalar koparıp elimizle güzelce yuvarlıyoruz. Hamurumuz yumuşak kıvamlı olduğu için çok güzel şekil alıyor ve çatlamalar, kırılmalar olmuyor. Eğer sert bir hamur olsaydı daha fazla çatlayıp kırılabilirdi. Bütün hamurlarımızı bu şekilde yuvarlıyoruz. Benim bu ölçüden tam 30 tane tatlım çıktı. Bütün tatlılarımızı bu şekilde yuvarladıktan sonra şimdi ortalarına fındık koymaya geldi. Fındıklarımızı tatlılarımızın tam ortasına gelecek şekilde hafifçe de bastırarak üstlerine tamamen içine gömülmesini sağlayalım ki pişerken yukarıda kalmasın fındıklarımız. Tatlımızı 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Biz de o arada tatlının şerbetini hazırlayalım. Şerbet için bir tencereye şekerimizi ekliyoruz. Üzerine suyunu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca bir 5-6 dakika sonrasında içerisine bir dilim limon ekliyoruz ve biraz daha kaynatıyoruz. Fırından çıkardığımız tatlımızın birkaç dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz ve daha sonra ılık olan şerbetimizi tatlılarımızın üzerine döküyoruz.
Şekerpare tatlısı yapılırken şerbeti çok koyu olmaz. Çok koyu bir şerbet olursa tatlıların orta kısımları kuru kalır arkadaşlar. Onun için şekerparenin şerbetinde su oranı şekerden bir tık daha fazladır. Ve kaynatılırken de şerbet çok uzun uzun kaynatılmaz ki çok koyulaşmasın, içindeki su miktarı uçup çok koyu bal gibi bir şerbet oluşmasın diye. Tepside fazla gibi görünen şerbet sizi yanıltmasın. Tatlımız o şerbetin neredeyse tamamını çekiyor. Ben hatta şerbet tamamen soğumadan arada böyle tatlıları terse de çeviriyorum ki üst kısımları daha güzel şerbeti emsin, daha güzel ıslansın diye. Arada böyle bir iki kere çevirirseniz tatlılarınız daha güzel çekecektir şerbetini arkadaşlar. Siz de şerbetli tatlıları seviyorsanız ve benim gibi klasik lezzetlerin yeri başka diyenlerdenseniz bu tarifimi ısrarla denemenizi öneririm. Umarım şekerpare tarifimi deneyip beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.